Öbürü efendim neler diyor, göğsü açık namaz olur diyor. Öbürü baş açık gezilir diyor. Bu kadar hoca var, hepsi ilahiyatçı. Bunlarla uğraşacak çok iş var. Onlar bizim dişimize göre, onlar bize uygun. Onlarla uğraşamayız. Bir de demişler ki hocada çok reyting var. Ne oluyor? Hocadan bir haber yaptık mı birkaç gün gidiyor, patlıyor. Dinleniyoruz, reklam alıyoruz falan. Allah. Herif demiş ya, parası olan bir herif, berberde tıraş olan bir adamsa zaten şey, ense yerinde falan, tam vurulacak, tokat atılacak kadar ensesi var. Bu herifin de parası var. Gidiyor veriyor bir çocuğa para, işte git şunun ensesine bir tokat at kaç. O da nereden tokat yediğini bile anlamadan kaçıyor. O yine para veriyor, yine yap, kaç kere falan. Ya dedi bu berbere, bu, sahip olsana dükkanına ya. Bu kim giriyor, kim çıkıyor, ne oluyor? Kafama bir tokat geliyor. Nereden geldiğini de anlamıyoruz ya. O da dedi ki, onda bu para varken, sende bu ense varken daha çok, çok tokat yiyeceksin. Şimdi biz de böyle işte, ölümüz bile para edebilir belki de. E, böyle reyting olduktan sonra herhalde bu gündemler devam edebilir önümüzde de. Öyle bir durum anlaşılıyor yani. Artık siz, yalnız sizin cahilliğiniz şurada. Nedir o? E, okuyayım diye gazete alıyorsunuz. Hiç onların gazeteleri alınır mı ya? Niye alıyorsunuz? Ben size söylerim buradan ne yazmışlar. Sakın para vermeyin, haramdır, günahtır ya. Bu adamların gazetelerine para vermeniz haramdır. Vallahi haramdır. Billahi haramdır bunlar. Çırılçıplak resimler, ne masonluklar, ne Yahudilikler, ne imansızlıklar yazıyor bunlar ya. Kur'an'ın, İslam'ın aleyhine neler yazıyor bunlar? Bunlara siz para veriyorsunuz. Neymiş? Cübbeli çıkmış, takkeli çıkmış. Bırak ya, kim çıkarsa çıksın. Baban çıksa alma. Alınır mı ya? Destek oluyorsunuz. Bu sefer de bunlar da bizim peşimizi bırakmıyor. Yapmayın bu işi. Diyorum Mustafa İslamoğlu'nun meali zararlıdır. Öyle midir? Öyle. E bu kadar yanlış var. Yazıyorum, yine de yazacağız. Bir nefes aldık size, yaz tatili yaptık da yine yazacağız işte falan, şudur budur. Bu sefer millet bakayım ne yanlış var diye al, almaya başladı. Başlamışlar. Bu neye benzer? Bu zehirler adamı diyorsun ya, bir deneyeyim bakayım zehirleniyor muyum diyor. Ya zehir denenir mi? Ben bunun kimyageriyim. Laboratuvarda tahlilini yapmışım. Bilen biri olarak, bu kadar ehl-i sünnet alimi de var. Önümüzde bizden büyük. Bütün hepsini istişaremizi yapmışız. Karar verilmiştir. Burada çok zararlı fikirler var. Bu mealle beraber adam dinden de çıkabilir. Çünkü ayeti yazıyor altta diyor ki İslam'da böyle bir şey yok diyor. Kur'an'da var, İslam'da yok. Nasıl oluyorsa. Böyle bir durum yani.
Meali doğru veriyor işte. Karakolda do- şey yapıyor, doğru söylüyor. Mahkemede şaşırıyor hesabı. Ayetin manası doğru. Aşağıda diyor ki İslam'da böyle bir şey yok. Bu bir temsildir. Tiyatro yani, temsil, piyes. Şimdi bunu almadı. Sizde acayip bir işler var ya. Alma deyince o insan yasağı ne oluyor? Düşkün oluyor. Acaba ne var? Ne oldu? E, hoca dedi bir şey ama bir de ben yerinde göreyim. Ya yerinde görsen de sen anlamazsın ki onu. Ben reddiyeyi yazarken onun lafını üste koyuyorum. İtalik yazıyla yazıyorum. Harfini bile değiştirmiyorum. Ondan sonra altına ben tahlilimi yapıyorum. Sen oradan ne anlayacaksın? Ve lakin terslik var sizde. Bırakın bunu. Bidat ehlinin kitabı okunmaz. Haramdır. Bidat ehlinin, ehli sünnet dışı fikirleri olan konuşması dinlenmez. Haramdır. Ancak ona cevap vermek için dinleyen, o ilme sahip olan dinler. Reddiye yapmak için. Geri kalan halk ne diyor bakalım diye dinleyemez. Haramdır. Sahabe bile dinlememiştir. Hazreti Ömer yasaklamıştır. Kader yok diyen vesaire itirazlar yapan, ehli sünnete muhalif görüşleri kaçın demiştir. Esbağ vardı o zaman işte. Küfe mescidinde. Bin tane sahabe oturuyordu. Bin tane o zaman Küfe'de mesela. Kalabalık sahabenin zamanında. Efendimiz vefatından sonra dağıldılar her yere. O adam gelirdi, ehl-i sünnet dışı müteşabih ayetleri karıştırıyor. Girer girmez bin tane sahabe kaçardı ya. Sen de diyorsun ki bir bakayım ne var. Ya sahabenin kaçtığı adamlardan sen efendim ne var diye ne anlayacaksın sen bunu? Bu denenmez. Onun için bir haberler çıktı. Bırakın. Doğru haber burada geliyorsunuz. Ben size bütün haberleri söylüyorum. Ne demişler, ne dememişler. Efendim bilmem ne. Biz bebek meselesinde caiz dedik. Tüp bebek meselesinde o bir kanal. Ya caizdir, şartları var. İnternette cevap vermiş. Şartları söyledik. Bir çocuk zaruret sayılıyor. Ondan sonrasında ihtilaf var. Bazı alimler ikinciye, üçüncüye lüzum yok, cevaz yok diyorlar. Bazıları müsaade var diyorlar. O bir ihtilaflı meseledir. Ama aslı caizdir. Yalnız şartları var. Kadın, kadın doktoru açılacak vesaire. Bu gibi bazı şartlar saydık orada. E sen kalk caiz değil dedi diyerekten sondaki caiz değil dediğini başa koyuyor. Ondan onu ekliyor, arayı kesiyor falan. Yapar, bunların işidir. Bunların işidir. Allah şerlerinden muhafaza etsin. Ama siz şer sandığınız şeyde ne çıkar? Hayır çıkar Allah buyuruyor. Hasen tekrahu şeyen. Siz bir şeyi beğenmezsiniz. Ve ve hayrul lekum. Halbuki o sizin için ne olur? Hayır olur. Bundan dolayıdır ki biz işi Allah'a teslim etmişiz. Evet. La şekva illa ileyk ya rakiben aleyna. Ey gözcümüz olan Allah'ımız, senden başkasına şikayetimiz yok. Arzu, arzu halimizi, şikayetimiz ancak sana.
Fevvaznel emra ileyk fîmâ cera aleyna. Başımıza gelen her hususta bütün işleri kime ısmarladık? Sana ısmarladık. Biz Allah'a ısmarlarsak Allah bizi zayi etmez. Biz yeter ki hak üzere olalım. Hak'tan ayrılmayalım. Şimdi mesele bu kadar faziletli ameller var. Bu kadar oruçlar, bu kadar zikirler, bu kadar kazançlı mevsim geldi geçiyor. Milleti işte oyalamak, onla bunla güldürmek, eğlendirmek derken günler vakitler geçsin. Adam da eli cebi boş, sıfırı tüketmiş vaziyette. Ezrail Aleyhisselam ölüm meleği gelsin, hadi gidiyoruz. E daha ben hiç hazırlanmadım. Senin bekleyeceğiz. Herkese müddet tayin edilmiş ama bildirilmemiş. Yani bunu seksenden aşağı ölmeyeceksin dense aniden gidiliyor. Hadi onu da bırak. seksen sene ömrünü garanti bilsen bile yetmiş dokuz sene isyan mı edeceksin? Yakışır mı? Peki bir sene ibadetle sonunda döndürürüm, son nefeste bir tevbe ederim, kurtarırım diyorsun ama bu kadar senelik ibadet etsen de ahirette en zenginlerden olsan zarar mı edeceksin? Şu dünyaya iman ediyorsun, yemesi var, içmesi var, kazanması var, harcaması var, hepsine inandığın için para kazanmakla meşgul oluyorsun tabii. Bu zaruret oldu. Ne yiyeceksin, ne içeceksin? Çalamazsın ki. E bu sefer en iyisi olsun, en iyisi olsun. Daha çok maaş alayım. Mesaiye kalayım. sekiz saat çalışıyor adam. E diyor ki iki saat daha mesai verin bana ne olur. Halbuki o ne demek? iki saat daha çalışayım demek. E git iki saat yat, dinlen. E para fazla alırım. dört saat mesai verse daha fazla kazanırım. Millet mesai arıyor. Mesai de vermiyor iş yerleri. İş yok, şu yok, bu yok. Arz yok, talep yok. Ondan sonra mesaileri kaldırıyorlar. İşçiyi bile çıkarıyor adam. İş yok diye. Ama adam ne istiyor? İş istiyor. İş, iş ne demek? Sırtıma yük vur demek. E sekiz saat çalıştı yetmiyor. Diyor ki iki daha çalışayım ne olur ya. Niye? E elli milyon fark alacak. elli milyon, yirmi milyon, elli milyon, yüz milyon fark alacak. iki saat çalıştır beni diye yalvarıyor adama. Niye elli milyonla şu kadar ekmek alırım? Hah. Dünya budur. Sen buna inandın, çalışıyorsun. Tabii farzlarını, namazlarını kıldıktan sonra çalışmak da ibadettir. Çalış. Biz buna bir şey demiyoruz. Ama bu ahiret hususuna gelince efendim en azından neyle kurtarırım diye gidiyorsun. Böyle bir kafa mantık olur mu? Buranın hayatı ne kadar belli değil, oranın hayatı sonsuz belli. Yani bu akıl kârı mıdır? Allah bize akıl verdi. Kâr zararı hesap edecek bir akıl bu ya. Bizim kârımız Allah'a kulluktadır. Bu ayda da bunun katlaması var. Mevsim itibariyle. Allah çok verecek. Ya. Ama tabii ki şartı var. Mesela Ebu Said Hudri hadisinde. Men sâme yevmen min Recep. Recep'te bir gün oruç tutsa, imanen, evvela inanmak geliyor. İtikadı düzgün olmayan adam. Kadere inanmıyor. Bütün üç aylar oruç tuttu. Neye yarar? Amentüsü bozuk. Yahudi Hristiyanlar da cennete girecek diyor. Diyalogçuluk yapıyor. Pazartesi, perşembede orucu bırakmıyor. Neye yaradı? He? Bak Rusya'nın şeyi geldi. Patriği burayla barıştı. Bundan bu patrikten anlaştılar. Ya böylece benim diyalog, diyalog, diyalog. Çok mutluyuz, memnunuz bu diyalogtan diye Türkiye'deki efendim dinler arası diyaloğu e, tetikleyen, teşvik edenlere de çok teşekkür ettiler. Ekmeğimize yağ sürüyorsunuz dediler. Ondan sonra gittiler. Biz bunlar bize bir şey anlatmıyor mu ya? Biz Müslümanlar böyle dağılıyoruz, ayrılıyoruz, birbirine düşüyoruz. Onlar birleşiyorlar, biz ayrılıyoruz. Ne zarar getirecek bize? E şimdi bir adam bunların diyaloğundan memnun olsa ne olur? İki papaz anlaşmış, ne mutlu bize. Böyle dese ne olur bu? Sabaha kadar da namaz kılıyor bu adam. Akşama kadar oruç tutuyor. Kiliselerin birleşmesine seviniyor. Nasıl iş bu? Sultan Abdülhamid bunları ayırana kadar canı çıktı. Bunları birbirlerine kavga ettirene kadar canı çıktı. Osmanlı bütün şeyini bunun üzerine kurdu. Siyasetini. Şimdi bunlar birleşiyorsa anlasana büyük bir oyun var. Şimdi ruhban okulu açılacak diyor, müjde aldım diyor. Şudur budur. Efendim, o da öyle müjde alıyor. Oradan külliyeyi kapatar, oradan ruhban okulunu açar. Ya bu kadar senede biz bir külliyeden bir haber alamadık. Ne oldu ne bitti. Allah'ın camisi. Ya bu nedir? Alın yapın bir ezan okuyun, bir camidir buraya. Yok. E ruhban okulu, e Avrupa Birliği öyle istiyor. E, tabii. Şimdi evvela imanın sağlam olacak. İman, itikat. Allah'a inanacaksın, Allah'tan korkacaksın, Allah'ı seveceksin. Öbür türlü gelenek görenek olur bu. Üç aylar oruçu bilmem. Bunlar gelenek görenek olur. Kabul olmaz. İman, itikat ehli sünnete göre sahih olacak. Ve ihtisaben ikincisi de ihlas olacak. İhlas demek gaye sırf Allah rızasını tahsil olacak.